Dostlar merhaba. Hazırlık mazırlık yok. Birdenbire şu an bir dosya üzerinde çalışıyordum. Bu dosya üzerinde çalışırken birden aklıma geldi. Sizi bir konuda uyarma gereği duydum. Yine bu örnekten gideyim. HEPSİBURADA'dan vatandaş televizyon satın almış bir adet Toshiba. Vestel yetkili servise gitmiş. Kutuyu yetkili servis açmış. Kutunun ben fotoğraflarını gördüm. Hatta alabilirsem mümkün olduğunca eklemeye çalışırım. Televizyonu açıyorlar yetkili servis ve paneli kırık çıkıyor. Şimdi HEPSİBURADA savunma belgesinde şöyle bir şey yazmış. Demiş ki kardeşim biz size hasarlı kutuları teslim almayın demiyoruz mu demiş. Enteresan olan şu, yetkili servisin raporunda da kutuda, hatta müsaade ederseniz şuradan bulacağım bir dakika. Ne yazmış sevgili teknisyen kardeşim? Montaj esnasında ürün kutusu açıldı. Ekran sağ üst orta kısımdan darbe almış. Ekran kırık. Kolide çökme şeklinde darbe mevcut. Bütün resimleri eklenmiştir demiş. Şimdi bakın, çok çok ince bir detay var burada. Ben burada özellikle bu teknisyen kardeşime de soruyorum. HEPSİBURADA'nın yetkililerine de soruyorum. Bu fotoğrafını yayınlayabilirsem ekleyeceğim görsellere siz bir bakın, kontrol edin. Siz olsanız bu kargoyu teslim almaz mıydınız? Öncelikle onu bir düşünün. Çok önemli soruyu ise şurada soruyorum. Tüketicinin bu kutuyu teslim almakla suçlandığı bu olayda çok merak ettiğim bir husus var. Madem anlaşılıyordu o darbeden içindeki panelin kırık çıkacağı, yetkili servis niye açtı o kutuyu? Evet servis kardeşim, sana soruyorum. Madem öyle sen niye açtın kutuyu? Madem darbeliydi kutu, neden açtın? Vatandaşa bu kutu darbeli, biz bunu açmayalım, bunun paneli kırık çıkar, siz bunu en iyisi iade edin dedin mi sevgili kardeşim? Demedin. Ne yaptın? Kutuyu açtın, içinden panel kırık çıkınca nasılsa sana dokunan bir şey yok diye, ha kutu üstten zaten darbeliymiş diye notunu yazdın, gittin. Saat şu an 11'i 20 geçiyor. Muhtemelen sen mışıl mışıl uyuyorsun. Vatandaş şimdi 43 inç televizyona verdiği parayla ne yapacağını bekliyor evde. Dostlar bu fotoğrafları siz de bakın, siz de kontrol edin ve kendiniz karar verin. Siz olsaydınız böyle bir ürünü alır mıydınız, teslim alır mıydınız diye. Aynı zamanda ileride sizin başınıza böyle bir durum gelecek olursa size bakın biz size aldığınız ürün hasarlı, kırık ya da ambalajı deforme ise bunun için kargo hasar tespit tutanağı ya da ürünün yetkili servis tarafından kurulumu sırasında düzenlenecek yetkili servis hasar raporu gerekmektedir. Aksi takdirde ürününüz için yapacağınız hasar bildirimi kabul edilmeyecektir notu var.
Yetkili servis gitmiş. Raporu yetkili servis tutmuş. Niye ödemiyorsunuz vatandaşın televizyonunu? HEPSİBURADA. Vatandaşın televizyonu neden ödenmiyor? Kendiniz yazmışsınız buraya. Bakın bu not size ait. Bu bizim kuralımız diyorsunuz. Kuralda ne diyor? Yetkili servisin tutacağı rapor diyor. O tutmuş zaten raporu. Yine de üstünüze düşeni yapmıyorsunuz. Neden? Çünkü sizin için her şey bir fırsat. İhaleyi tüketicinin üstünde bırakmak için bir fırsat. Soruyorum size. Yetkili servis madem hasarlıydı, madem dışarıdan anlaşılabiliyordu. Yani bir tüketici olarak düşünün. Kapalı kutu. Onun köşesinde oluşan o bana göre gayet basit bir ezilmenin yani bir panel kıracağını herkes bilmek zorunda mı? Vatandaş nasıl bilsin? Senin teknik servisin bilmiyor. Niye açtı kutuyu o zaman? Dostlar çok dikkat edin ve mutlaka ama mutlaka size hasarlı kutu teslim almışsınız diyen satıcılara servisin niye açtı o zaman kutuyu sorusunu sorun ve sakın işin peşini bırakmayın dostlar. Ben bu videoyu şimdi yapıp hızlıca yüklemeye çalışacağım. Yine yorumlar bölümünde görüşürüz. Hoşçakalın.